Tiyocu Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir çarşamba gününde, trade gününde birlikteyiz arkadaşlar. Hemen Bitcoin'i inceleyeceğiz. Oradan sonra birkaç tane coin'le ilgili size tiyolar vereceğim arkadaşlar. Başlamadan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. Tiyocu Kripto takip eden kazanır. Arkadaşlar video çekemediğim zamanlarda Twitter, Telegram ve TikTok kanallarımdan da tiyolar veriyorum. Oralarda takip etmeniz menfaatinize olur. Ee, ayrıca arkadaşlar G T O borsasında copy trade e, sayfası açtım. Orada da elli tane vadeli, elli tane de spotta bir kontenjanımız var. Katılmak isteyen arkadaşlarımız da oradan e, beni takip edebilir. Yalnız oturumunu önce bilgisayardan açıp oradan e, bir kayıt olmanız, daha sonrasından da mobilden kullanıma devam etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü mobilde e, copy trade'de vadeli işlemleri görebiliyorsunuz. Aramaya geldiğiniz zaman Tiyocu Kripto yazdığınız zaman beni bulabiliyorsunuz. Ama spotta takip etmek isteyen arkadaşlarımız varsa da orada spot bölümü görünmüyor. O yüzden e, spotta zararsız bir şekilde takip etmek isteyen arkadaşımız varsa da bunu e, bilgisayardan açıp orada copy trade sayfasından spotta beni takip etmesi ve oradan işlemler yapması gerekmektedir. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde Bitcoin'den başlıyoruz. Bitcoin dört saatlik e, grafikte incelediğimiz zaman bakın, geçen videoda size bahsettiğimde şurada bir kırılım gelirse demiştim. Yani bu simet e, üçgen kırıldıktan sonra arkadaşlar yönümüz belli olacak demiştim. Bakın şurada kırılım gelmişti. Buralarda kırk bir bin yedi yüz kırk iki bin bandıydı. Tekrardan da bir alt banda düşer demiştim arkadaşlar. Gerçekten oraya da tam iğnesini attı. kırk bin beş yüz elli altıya kadar da bir düşüş sağladı arkadaşlar. Tekrardan da oradan tepki alıp bir ve iki üst banda şu anda altmış durumda arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu yapmış olduğu hareket bir e, longçu arkadaşları patlatmak içindi. Buradan e, arkadaşlar patlatıp almış olduğu tepkiyle de yukarıya doğru hayatına devam etti arkadaşlar. Şimdi burada kırk bir bin altı yüz yirmi iki ve kırk iki bin sekiz yüz sekizin üstünde kalması gerçekten bizim için önemli. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu formasyon gereğince ben Bitcoin'in e, bu saatten sonra artık kırk sekiz bin dolarlara doğru, bakın şu yeşil çizgiye doğru e, bir hareket edip yükseleceğini bekliyorum. E, ama Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Bakarsanız çok kötü bir haber gelir. Şu olur bu olur. Ondan sonra e, beklediğimizde gelişmeyebilir. Ama şu anda herhangi bir e, havada, haberde, temel teknikte herhangi bir sıkıntı yok. Dolayısıyla ben kırk sekiz bin lira bekliyorum. Bilginiz olsun. Şimdi geçenlerde e, birkaç gün önce ne zamandı? on dokuz Aralık'ta bakın. on dokuz Aralık'ta ben bir tane SATS coin paylaşmıştım arkadaşlar. Bu B R C yirmi ağında e, üretilmiş çok güzel bir coin arkadaşlar. Şimdi ben buraya e, bir long pozisyon girmiştim. Hala pozisyonum açık. Buraya baktığınız zaman arkadaşlar bir boğa oluşumu var. E, kırılım gelmişti. Üstünde kapatamadı ama hala formasyonda bir bozulma yok arkadaşlar. Ben bunun yine e, şu sıfırları saymazsak yüz otuz sekiz yüz otuz dokuzlara doğru da e, gidebileceğini düşünüyorum. Hemen şuradan da son durumunu e, sizinle birlikte inceleyelim arkadaşlar. Burada hemen Gate nokta i o borsasından SATS coin'i açalım. Bakın burada gördüğünüz itibariyle arkadaşlar hemen şurada sizinle birlikte bu e, grafiği de çizeyim. Sizin de bilginiz olsun. Bazı fenomen arkadaşlarımız bazı e, yani bencil mi diyeyim artık ne diyeyim bilmiyorum da yani insanlara şu çizgileri çekip de e, bilgi vermeyi vesaire yani bu işi öğretmeyi bile şey yapıyorlar böyle sanki ne diyeyim e, istemiyorlar ya, öyle söyleyelim arkadaşlar. Fazla artı eksi konuşmayayım da ya nedir kardeşim, adamlar öğrensin ya. Bakın şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar şöyle e, bir flama şuradan da mesela çektiğiniz zaman da örneğin mesela tam şuradan da şöyle e, yani bu bakış açınıza bağlı arkadaşlar bu tür çizgiler. Kimisi tutar flama çeker, kimisi tutar boğa bayrağı çeker. Yani baktığınız zaman bakın. Şimdi şöyle baktığınız zaman bu bir boğa bayrağı ama şöyle baktığınız zaman da burada da bir flama oluşumu görünüyor. Her neyse yani sonuçta arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Ee, burada e, önemli olan şuydu. Yani bu e, formasyonun yukarıya kırılması durumunda bu formasyonlar genelde yukarıya kırar arkadaşlar. Bu formasyonlar genelde yukarıya kırar, yukarıya kırması itibariyle de arkadaşlar bakın. Şimdi kırılımın geldiği noktada tam şurayı gösteriyor da şimdi yüz kırk üçtü, ben de orada yüz otuz dokuz yüz otuz sekiz falan filan demiştim. Şimdi buradaki olayı şöyle anlatayım. Kırılım nereden gelirse örneğin şu baştan geldi. Burası da böyle aşağı düşüş olduğu için görüyorsunuz. Dolayısıyla bunu böyle aşağı doğru kaydırıp şuradan da hedefinizi aşağı doğru çekmek zorundasınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunları da size paylaşmış olayım. Şimdi bir de size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben burada mesela analizi yaptım. Dedim ki ya yüz otuz sekizlere, yüz otuz, yüz kırklara doğru gitti. Yani arkadaşlar çok fazla açgözlü olmayın. Her beş dakikaya bir kripto para borsasında bir fırsat var. Ondan dolayı kardeşim ben burada yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz kırk üç falan dediysem de abi sen yüz otuz beşten sonra yüz otuzdan sonra her neyse elin tetikte olsun, kırmızı bir ışık gördüğün zaman, kırmızı bir mum gördüğün zaman sat gitsin abi ya. Aç gözlü olma. Üçüne beşine onuna neyse ne kazandın paranı al cebine at. Şimdi bakın mesela kırılımın buradan geldiğini buraya kadar gittiğini düşünelim. Ne olmuş? Bakın burada yüzde yüz birlik bir kar var arkadaşlar. Yani nedir bu iki x? bin dolarım varsa iki bin dolar oluyor. Yani burada illa benim bin dolarım iki bin dolar olsun diye aç gözlük lütfen yapmayın. Burada bin beş yüz dolar oldu mu abi paran? Çok güzel. yüzde elli parayı kazandın. Ondan sonra elin tetikte olsun. Kırmızıyı gördüğün an satıp çıkacaksın. Yani ben burada arkadaşlar tiyoyu veriyorum. Siz de lütfen orada aç gözlü davranmadan, zarar etmeden ondan sonra paranızı kazanın. Mesela bakın size şurada bir tane daha bir video göstereyim. Bakın. Ee, geçenlerde bir up ön satışı videosu çekmiştim Bitget borsasının. Orada da e, videoda da arkadaşlar sıfır nokta yetmiş sente kadar bu B G B token'in çıkacağını söylemiştim. Ee, bakın tam. Aa, o videoda burada. Hemen açıp izleyelim.
Ee, boğa bayrağı şuraya da bak. Bakın şu anda altmış sent olmuş. Buraya da baktığımız zaman burada bir e, boğa bayrağı, şuraya da baktığımız zaman bir düşen kama gibi bir e, vaziyet, bir formasyon oluşmuş arkadaşlar. Onun kırılımıyla normalde bu hedefin, yani bu hedef itibariyle buraya sıfır nokta yetmiş sente kadar da ben bir yükseliş gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda da zaten kırılım gelmiş. Şu an
Evet arkadaşlar bakın şimdi burada benim size söylemiş olduğum gibi zaten onu da paylaşmışım zaten. Bakın onun da hemen şurada bakın tweetini paylaşmışım. Bakın görüyor musunuz? altmış dokuz dört yüz otuz altı bakın burada sıfır nokta yedi yüz dört sente kadar da gördünüz mü? Hedefimiz ulaşmış. Yani ben size demişim ki sıfır nokta yetmiş sente kadar çıkacak. Üstüne bile çıkmış arkadaşlar. Burada ne demişim? Videoda bahsettiğim ön satışa giren, değerlendiren arkadaşlar yüzde yirmi yedi karda, hala geç kalmış değilsiniz. Up ön satışı videomuzu izleyip yerinizi alabilirsiniz. Para kazanabilirsiniz. Yarın son gün demişim arkadaşlar. Şimdi e, bugün saat on ikide zaten bitiyor. E, artık bu ön satışa da şimdi giremezsiniz. Artık bundan sonraki fırsatlar için de lütfen beni sıkı takip edin. Hem paranızı kazanın hem de bu tür ön satışlardan paranızı kazanın arkadaşlar. Yani şimdi ben burada sürekli bir fırsat paylaşıyorum. Dolayısıyla sizin de kar etmenizi istiyorum. Lütfen arkadaşlar takipte kalın. Kendi menfaatiniz, paranız ve hayatınız için bunları yapın arkadaşlar. Bakın size burada bir tane de Süper Coin'i e, incelemek istiyorum. Süper Coin'de de Ben dört saatlikte bir tane incelemek istiyorum arkadaşlar. Burada Supercoin'de de dört saatlikte e, beğenmiş olduğum bir formasyon var arkadaşlar. Burada da e, şöyle bir şey vardı ya. Şu arka çizgiden aldığımız zaman bakın şöyle arkadaşlar burada bir tane üçgen görünüyor, tamam mı arkadaşlar? Yani bu üçgen itibariyle de e, ben burada şimdi ne olursa ne oluru hemen şimdi sizinle birlikte paylaşacağız burada. Ya şu beni bitirdi ya. Allah'ım ya Rabbim yani şu mıknatısı var ya, hiç sevmiyorum arkadaşlar. Geliyor, ne yapıyor ne ediyor, illa bana bulaşıyor ya. Şimdi bakın burada da şöyle çektiğimizi düşünürsek arkadaşlar, yani milimine çektiğimiz zaman şöyle bu formasyon uzayacak gibi bakın. Tamam, şöyle milimine çekeyim. Ben sadece şu anda iğnelerden çektim arkadaşlar. Burada Supercoin'i inceliyoruz. Bakın burada düşüyor arkadaşlar. Şuraya geldiği zaman burası ne? sıfır nokta elli bir sentler. Buradan aldığınız zaman da tekrardan da yukarıya bu coin'in kırılması itibariyle arkadaşlar hemen size burada ben e, bir tane de şöyle bir for, e, hemen size buradan da arkadaşlar, pardon yanlış oldu, özür dilerim ya, yukarıdan aşağı çekecektik. Hemen bir tane Fibonacci çekmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bunun kırılımı gelmesi itibariyle bakın kırılımın gelmesi itibariyle arkadaşlar burada sıfır nokta doksan e, sentlere doğru, tamam mı, bir para kazanabilirsiniz. Yani şuraya alt tabana geldi. Mesela neydi burası? sıfır nokta elli bir elli iki sentler değil mi arkadaşlar? Yani sıfır nokta doksanlara gittiği zaman da aşağı yukarı yani yüzde seksen doksan civarında bir para kazanmış olacaksınız. Bilginiz olsun. E, ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bakın örneğin bu e, üçgen geldi buraya indi arkadaşlar. Buraya indi. Burası dediğim gibi sıfır nokta elli bir kırk beş. Tam şöyle indiğini düşünsek şuraya kadar. Şuraya kadar. Evet, elli bir yetmiş beş şu anda. elli bir yetmiş beşten pozisyonunuzu aldınız. Yukarıya çıktı abi. Birincisi neydi? elli üç altmış üç. İkinci çizgi neydi? yüzde elli yedi nokta elli sekiz. Üçüncüsü neydi? Burada da sıfır nokta altmış sent. Dördüncüsü neydi arkadaşlar? sıfır nokta altmış üç sent. Burada da sıfır nokta altmış sekiz sent. Şuraya da baktığımız zaman sıfır nokta yetmiş dört sent. Yani baktığımız zaman şu aşağıdan buraya yüzde elli zaten bir para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani her bir çizgide bir satış yapsanız, tamam mı? Paranızı cebinize koyarsınız. Ondan dolayı yani bunu da değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi e, videonun da fazla uzun olmaması için size son bir e, coin daha son bir coin daha vereceğim arkadaşlar. Ondan sonra da e, bu trade günlüğü videomuzu bugünlük bitireceğiz. Ondan sonra da sizden bir isteğim var arkadaşlar. Eğer ki e, Takip ettiğiniz, böyle analizini yapmamı istediğiniz coinleriniz eğer ki varsa arkadaşlar, onları da bu videonun altına yorum olarak bırakmanızı e, rica ediyorum. Onların da analizini sizin için arkadaşlar birlikte yaparız. E, Twitter kanalımda paylaşırım. Siz de oradan bilgi sahibi olursunuz. Bilginiz olsun. Şimdi burada arkadaşlar siz de e, Audio Coin'i incelemek istiyorum. Audio Coin'e baktığımız zaman bakın arkadaşlar, burada Audio Coin'de şöyle aşağı doğru, burada da arkadaşlar çok güzel bir e, ne diyeyim, böyle simetrik bir üçgen diyelim vesaire diyelim, her neyse, yani böyle bir sıkışma geliyor. Şimdi burada şöyle yapalım arkadaşlar, ikili bir kademe çizebiliriz eğer ki isterseniz. Bakın şimdi tam da oraya atacaktım yani, vallahi harika oldu, on numara geldi. Neyse hemen şöyle biraz daha aşağı tam şuraya koyalım. Evet, şimdi arkadaşlar bakın, burada iki tane ben e, destek ve direnç çizdim ama şurası çok güçlü bir destek, bilginiz olsun. Burada güçlü desteğimiz neymiş arkadaşlar? sıfır nokta on dokuz yetmiş beş sent. sıfır nokta on dokuz yetmiş beş sentin altında kalmadığı süreç içerisinde arkadaşlar burada kırılımın yukarıya gelmesi itibariyle de e, yirmi beş nokta elli dört sentlere kadar burada da bir yükseliş gelebileceğini size söylemek istiyorum. Bilginiz olsun. Hemen şuradan da ya yine şaşırdım, özür dilerim arkadaşlar ya. Yani sabah sabah insanın biraz afyonu patlamamış oluyor, ondan dolayı tamam mı? Aşağıdan yukarı mıydı, yukarıdan aşağı mıydı falan filan diye. Oradan sonra bu destek dirençleri, bu Fibonacci'yi bazen çekmekte sıkıntı oluyor. Her neyse. Şimdi arkadaşlar size şöyle söylemek istiyorum. Ee, bu simetrik üçgenin yukarıya kırılması itibariyle tabii ki burada önemli olan şu arkadaşlar, sıfır nokta on dokuz yetmiş beş sent. Bu sıfır nokta on dokuz yetmiş beş sentin altında dört saatlik bir kapanış gelmesi itibariyle formasyon bozulur. Dolayısıyla hedeflerimiz çalışmaz ve yukarıya kırılım gelmez gitmez. Hedefinize ulaşamazsınız. Bilginiz olsun. Şimdi eğer ki bakın burada e, sıfır nokta yirmi bir on yedi onun üzerinde tutunması itibariyle ilk hedefinin arkadaşlar yirmi bir seksen dokuz, yirmi iki elli yedi, yirmi üç yirmi beş, yirmi dört yirmi iki ve yirmi beş kırk beş sentlere doğru hayatına devam edecektir. Bilginiz olsun. Siz de burada stopla hayatınıza devam edin. Ha şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz buradan e, sıfır nokta yirmi bir on yediden yüzde elli paranızla öncelikle bir e, coin alırsınız. İsterseniz long pozisyon deneyebilirsiniz. Geriye kalan yüzde elliyi de aşağıdan sıfır nokta on dokuz sentlerden sıfır nokta on dokuz yetmiş beş olur, altmış dokuz olur, her neyse. Buralardan bir ekleme yapıp yani maliyetinizi böyle atıyorum, bir dolar burada aldın, bir dolar burada aldın. Ortası ne oluyor? Pardon, şurada iki dolar diyelim. Şurası ne diyelim? bir dolar. Almış olduğunuzda maliyetinizin bir buçuk dolar olduğunu düşünerek, yani şöyle de baktığımız zaman ortalama on dokuz yetmiş beş ile yirmi bir seviyelerinden yirmi bir on yediden aldığınız zaman ortalamanız sıfır nokta yirmi kırk üç, yirmi buçuk sentler olduğunu, e, maliyetinizin ortalamanızın o olduğunu söylemek istiyorum. Ondan sonra da yukarıya yükselişleri bekleyebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi bu haftalık haftalık e, trade günlüğü, çarşamba günlüğü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi eğer ki takip ettiğiniz coinler varsa analizini yapmamı istiyorsanız bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz arkadaşlar. Onların da analizini sizin için Twitter kanalımda paylaşacağım, bilginiz olsun. Bu ve bunun gibi fırsatlardan faydalanmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. Tiyocu Kripto takip eden kazanır.